Beş kardeş.
Yanlar.
Gel oğlum. Gel oğlum.
Hem de niye gitmiyorsun?
Bunlar da Gel gelin. Nazlı Hanım. Nazlı gel yanıma.
Hoş
Gel bakayım.
Ama seni tanısınlar işte. Sen şöyle bir yani güzelliğini görsünler.
Saygıdeğer belediye başkanım, değerli konuklar, sevgili misafirler. Allah sağlık, para, afiyet versin sloganıyla çıktıkları bu yolda değerli memleketimiz Amasya'ya istihdam ve hizmet sağlamak üzere Başkent Aspava güvencesiyle hizmete giren Çağgil Şarküteri ve Kahvaltı Salonu'nun açılış törenine hepiniz hoş geldiniz. Her işin başı hayır anlayışı ile kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavetini gerçekleştirmek üzere Elif Camii değerli din görevlisi Ali Kılıç Beyefendi'yi kürsüye davetimi arz ederim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم.
ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Kelamların en güzeliyle gönlümüzü şenlendirdiği için değerli din görevlisi Ali Kılıç Beyefendi'ye teşekkürlerimizi sunuyorum. Açılış konuşması yapmak üzere değerli işletme sahibimiz Hasan Genç Beyefendi'yi kürsüye davetimi arz ediyorum.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu günleri yaşamamıza, yaşamamıza vesile olan önce Allah'ıma, daha sonra kıymetli aileme ve siz değerli misafirlerime ve belediye başkanı Mehmet Sarı ve çalışan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Amasya'ya geldikten sonraki açmış olduğumuz bu ikinci iş yerimizin önce milletimize, sonra vatanımıza ve Amasya halkımıza hayırlı olmasını diliyorum. Ve tekrardan teşekkür ediyorum.
Kıymetli konuşmalarından dolayı işletme sahibimiz Hasan Genç Beyefendi'ye teşekkürlerimizi arz ediyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere şehri şirin Amasya'mızın değerli iş adamlarından Sayın Mustafa Karaman Beyefendi'yi kürfi, kürsüye davetlerimi arz ediyorum.
Değerli misafirler, sevgili başkanım, hoş geldiniz. Bu geçirdiğimiz süreçte ülkemizin içinde bulunduğu dönemde bütün yatırım yapan iş adamı kardeşlerimizi gönülden kutluyor. Memleketimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah bol kazançlar dilemekle sağlıklı, mutlu şehrimize devamlı hizmeti devamını diliyorum efendim. Saygılar sunarım.
Kıymetli konuşmalarından ötürü Mustafa Karaman Beyefendi'ye teşekkürlerimi arz ediyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere şehri Şirin Amasya'mızın çok kıymetli belediye başkanı Sayın Mehmet Sarı Beyefendi'yi konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davetimi arz ediyorum.
Efendim cümleten selamun aleyküm. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Niyet hayır, akıbet hayır noktasıyla, inancıyla yola çıkıp burada işletme açan kardeşlerime canı gönülden başarılar diliyorum, hayırlı kazançlar diliyorum. Şimdi henüz arkadaşları yeni tanımama nazaran beş kardeş olduklarını el birliği içerisinde efendim patron veya işçi sıfatını aradan kaldırarak çalıştıkları kanaatindeyim. Yani ekmeklerini efendim alın terleriyle kazandıklarından yana en ufak bir şüphem yok. Belki zamanında bir yerde bir yerlerde çalışarak işe başladılar, bilemiyorum. Yani eğer öyleyse yine kutluyorum. Bir gün alan el iken bugün veren el durumuna geldikleri için de e, tekrar onları kutluyorum ve şükretmelerini istiyorum. Yani diyoruz ya, alan o, veren o. Cenab-ı Hak verdiği nimetlerine şükredilmesini ister. Öyle buyuruyor. Eğer nimetlerime şükrederseniz artırırım. Eğer nimetlerime şükretmez efendim azamet gözleri gösterirseniz, yani azarsanız felaketle sonuçlanırsınız. Biz onun için, onun için diyoruz ki Cenab-ı Hak kimseyi gördüğünden geri koymasın diyoruz. Cenab-ı Hak hayırlı, bol, bereketli kazançlar versin. Ticaret Peygamber Efendimizin sanatlarından bir tanesidir. Kendisi de biliyorsunuz Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem efendim peygamberlerin vahiy yoluna kadar, oluncaya kadar ticaretle uğraşıyordu. Hani diyorlar ya efendim rızkın onda dokuzu ticarettir. Peki onda dokuzu ticarette de birisi nerede? Birisi de cömertliktedir. Yani gelen kullarını, buraya girenleri veli nimeti sayıp başımın tacıdır deyip efendim onları irdelemeden onlara cömertlik yaparak çay, kahve, çorba fark etmez demektedir. Bir de buradadır.
Evet. <clears throat> Benim babam da tüccardı. Ben de ticaretle uğraşıyorum. Hep ticaretle uğraşan dostlarımıza şunu söylüyorum. Diyorum ki ticarette başarılı olmanın yolu üç K sistemini bilmektir. Eğer üç K sistemini bilmiyorsanız mutlak bir gün tekeri patlatırsınız yani. Lastik patlar. Nedir o? Kapı. Yani hırsızlık. Kasa, muhasebe, kantar, alırken veya satarken yanılmamak, kanmamak veya kandırmamak. Bu formüle dikkat ettikten sonra ticaretin efendim başarılmayacak hiçbir yeri yoktur. Evet, bugün önemli bir gündeyiz. Ne var bugün? Ne var burada? Efendim? Efendim, bugün burada böyle işte müşterileri bekliyorsak, burada konuşuyorsak bunun sebebi var. Yani on iki Haziran bin dokuz yüz on dokuz. O gün Gazi Paşa'nın buraya teşrifi ve işte bizim bugün bu ticaretleri yapmamızın müsebbibi. Maazallah eğer o gün olmasaydı, o gün teşrif olmasaydı biz müstemleke bir ülke olurduk. Ceddimiz ne olurdu? Efendim onu bilemiyoruz ama bizler bu zamana kadar kalmazdık zaten. Onun için bugün onun kutlama günü. Gazi Paşa'mızın Amasya'ya teşrifinin efendim olduğu gün. Yani dinin de rahatladığı, insanın da rahatladığı, insanlığın da özgürleştiği bir gün. Biz bugüne Amasya'nın adına ne diyoruz biliyor musunuz? Kurtuluştan kuruluşa bir şehir diyoruz. Onun için bu arada ben bu, sizleri de bulmuşken altı buçukta bir programımız var. Nerede? Meydanda. Yani eski Sel ağzında. Yedi buçukta başlayan konser programımız var. Nerede? Eski belediyenin olduğu yerde, şimdiki otoparkın olduğu yerde açılış konuşmalarımız var. Yine bizim Sayın Genel Başkanımızın adına yaptığımız bir bulvar büstünün açılışı var. Vizyon tele gösterisiyle beraber. Efendim ondan sonra da T R T sanatçılarının programı var. Yine saat beş buçukta Zeybek İzmir'den, e, Silivri'den gelen Zeybek ekibinin programı var, oyuncuların programı var. Yani şu virüs belasından bir an önce sizi stresten kurtaralım diye elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu arada ben hepinizi oraya davet etmiş olmak için bunları söylüyorum. Zamanı fırsat olanlar efendim bizim misafirimiz olurlar. Bizim derken zaten Amasya sizin, biz misafiriz. Efendim beraber buluşuruz.
Dedikten sonra evet sevgili kardeşlerim, sizlere Cenab-ı Hak sağlık sıhhat versin diyorum. Cenab-ı Hak sizleri korktuklarınızdan muhafaza eylesin, umduğunuzu size nasip eylesin diyorum. Cenab-ı Hak sizi kazadan, beladan, dedikodudan, fitneden ve de nazardan muhafaza eylesin. Maazallah.
Başkanım siz de korusun inşallah. Siz de korusun inşallah diyorum.
E siz dua ediyorsunuz zaten bana, ben öyle korunuyorum zaten.
Bir sanatçı daha getireydin ya şu Amasya biraz şenlenseydi yani.
Her gün sanatçımız var.
Hani nerede? Kültür merkezinde biz oralara gidemiyoruz.
Nerede kürtülmezliğini?
Havuza getir, havuzun oraya.
Ya bilmiyorsun ki işte bak. Ben ne anlattım?
Anlattım, her şeyi duydum ben biliyorum.
Her akşam yani on iki Haziran'la yirmi iki Haziran arası her akşam konserimiz var. Lisenin üstünde.
Virüsten kurtulalım da gelin.
Virüsü ayarladık. Minderler koyduk. Hepsinin araları virüse uygun ikişer metre minderlerin üzerinde oturacaksınız. Kimse kimseye müdahale edemiyor. Virüste sıkıntı yok.
Anladım, sizi de tebrik ediyorum.
Eskotunuzu alacağız. Güvenliğinizi alacağız. Sanatçılarımızın hepsi orada.
Var zaten.
Gelin siz saat altı gibi orada bulunun. altıdan ona kadar eğlence var. Sen el çırparsın artık. Gençlere cısçak sıstak var. İşte öbürlerine başka türlü var. Seninle ben he,
Gençler eğlensin. Memleket şenlensin. Başka memleket.
biz de göz zevkimizi alıp alkış tutacağız. Allah nazardan korusun. Aferin şu gençlerimize diyeceğiz. Evet efendim, ben teşekkür ediyorum. Herkese sağlık, sıhhat diliyorum. Cenab-ı Hak bol kazançlar versin diyorum. Al kardeşim, sana da teşekkür ediyorum. Gel abi. Ne yapıyoruz? Selamünaleyküm, afiyet olsun. Selam başkanım. Buyurun beraber olun. Zaten. Ne beraber olacağız? Geldik geldik. Teşekkür ederim. Size de söylüyorum başkanım. Teşekkür ederim. Sağ olun. Afiyet olsun. Ya bura bu tarafı afiyet olsun. Afiyet olsun. Kolay gelsin. Ya buraları ben bilmiyorum. Güzelmiş. Evet. Afiyet olsun. Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun.
Evet. Afiyet olsun. Siz böyle kendiniz mi geldiniz? Aferin, aferin, afiyet olsun. Selamünaleyküm, afiyet olsun.
Burası tavşanın servis alanı. Buradan sirkülasyon gerçekleşecek.
Alttan mı?
Arkada imalat
Arkadaşlar kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Aslen buralıyım, Amasyalıyım.